Dalmayalım şimdi. Gelecek belli ya. Çok aşırı yağacak.
Doludan hasar görmemesi için kapattım.
Bir önceki doluda zarar mı görmüş araba?
Evet, doğrudur. Komple yani tavan hasar gördü, kaput hasar gördü. Biz de önlem almak için bu şekilde kapattık.
Araçlar önemli şu anda. Biz içerideyiz. Üstlerini örttük. Bütün araçların üstlerini örttük. Herkes örtüyor zaten.
Doludan zarar mı gördü araç önceden?
Tabii geçen seneki doluda çoğu araç zarar gördüğü için bu sene önlem aldık.
Bu koruyacak mı peki karton?
Yani yağarsa koruyacak bir şekilde. En azından minimuma indirecek.
Meteorolojiden haber gelmiş. Biz de malımızı korumak için yaptık. Şu anda yağmadı ama tedbiri hala bırakmıyoruz elden.
Bu kurtaracak mı peki arabayı?
Olabildiği kadar ne yapabiliriz? Yok, o zaman zarar görmedi. Yine aynı böyle çaputla çulla bir şeyler yaptık. Çok şükür bir zarar görmedi.
Dolu yağacak diye halı kilim bulamadık. Biz de karton örttük üstüne. Korumak amaçlı yani. Doludan korumak amaçlı örttük. Ne yapalım? Burada ancak elimizden gelen imkanlar bunlar. Karton olduğu için elimizde kartonla örttük.